Mührü ya eski Türkiye'ye vuracağız ya yeni Türkiye'ye vuracağız. Eski Türkiye'de nelerin olduğunu biliyorsunuz. Bugünün gençleri bilmiyor olabilir. Eski Türkiye'nin ne demek olduğunu tahayyül edemiyor olabilirler. Kardeşlerim, eski Türkiye'de yasaklar vardı. Anlamsız tüm yasaklara son verdik.
Bu Twitter'lar falan var ya. Şimdi mahkeme kararı çıktı. Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıyacağız.
Yeni Türkiye'de biz yasakları kaldırdık. Eski Türkiye'de devlet kibirliydi. Devlet tepeden bakıyordu. Devlet vatandaşına insan muamelesi yapmıyordu.
Artistlik yapma.
Artistlik yapmıyorum, sanatçı değilim ben.
Artistlik yapma. Artistlik yapma. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın.
Zaten
İyi bir sanatçısın. Terbiyesizlik yapma.
buyurun.
Terbiyesizlik yapma.
Tarım Bakanınızın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Ulan bana anayasa öğretme.
Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Terbiyesizlik yapma. Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? İki senedir anamız ağladı.
Hala ananı al.
Suya muhtadı.
Hala ananı al.
Suya muhtadı.
Eski Türkiye'de acılar vardı. Eski Türkiye'de gençlerin kanı akıyordu.
Diyorlar ki polise talimatı kim verdi? Ben verdim. Ben verdim.
Eski Türkiye'de hemen her gün ocaklara ateş düşüyordu. Anneler ağlıyordu. Babalar ağlıyordu.
Ve çok enteresan. Annesi diyor ki evladımın katili başbakan diyor.
Yeni Türkiye'de kan yok. Kardeşlerim, biz gençlerin zamansız yitip gitmesinin önüne geçtik. Bütün bunları kim yaptı? C H P.